Herkese merhaba arkadaşlar. Haber Kuşları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Hande Erçel'den çocuk itirafı geldi. Çocuğun daha zamanı var dedi. Erçel sevgilisi Kerem Bürsin'in bazen çocuk yapma fikri geliyor aklıma. Ama önemli olan sorumluluk. Şimdilik bu sorumluluk sadece fikir olarak kafamda açıklamasından sonra muhabirlere her şeyin zamanı var, eğer olursa neden olmasın diye cevap verdi. Şimdilik bu kadar. Yeni magazin haberleriyle görüşmek dileğiyle. Videolarımı beğenip ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim tuşunu her zaman açık bırakın ki videolarımı ilk önce siz görün. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.